Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, şimdi bugün de sizinle burç yorumlarımızdan Terazi ve Akrep Burcu için inşallah bir yorum yapacağız. Hadi bakalım Terazi ve Akrep Burcu arkadaşlarım, alın bakalım niyetlerinizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Bakın bir kenara toplamışız gene sıkıntımızı. İnşallah tez zamanda sıkıntılarımızdan kurtuluruz arkadaşlar. Hemen böyle yakında güzel bir yola gideceksin. Bak bir sürü yolların var. Kafanda bir sürü düşünceler ve böyle bir sürü yollar çıkmış. Bak böyle evet sıkıntından yakın zamanda sıyrılıyorsun ama böyle terazi burcu arkadaşım özellikle de sen kendini bugünlerde biraz yalnız hissedebilirsin. Sanki böyle her konuyla tek başına mücadele etmek zorunda kalmış gibisin. Bir sürü sorunlarla birden uğraşıyorsun ve sanki her yerden bütün olaylar ve herkes üzerine üzerine geliyormuş gibi. Demek ki bugünlerde sen birazcık zorlanacaksın. Belki de bu hafta biraz zor geçecek senin için. Evet, bazı zorlu sınavlardan geçiyorsun. Sanki bugünlerde de biraz böyle geçmişe takılıp kalmak gibi bazı durumların var. Böyle sürekli aklına geçmiş geliyor. Şimdi böyle hep geçmişe bakarak önünü göremezsin. O yüzden geçmişi bir geride bırakmalısın. Bak bunlar hep senin kapıların. Güzel kapılar açılacak önünde. Bir sürü yolların var. Şuradaki anahtarı gördün mü? Bak. Güzel bir anahtar, bir kapı açılacak senin önünde. Evet, bazı zorlu sınavlardan geç, geçiyorsun, geçmişe takılıp kalıyorsun. Böyle bugünlerde birazcık böyle sosyal çevrenle görüşmek istemiyorsun. Belki de birazcık yalnız kalmak istiyorsun. Burada bir N ve E harfi çıkmış. Sanki böyle her şeyden kendini soğumuş, her şeyden kendini uzaklaştırmak ister gibi bir durumdasın. Evet, sanki soğumuş gibisin. Böyle her şeyden, insanlardan, her şeyden soğumuş gibisin. Bir de etrafında zaten bakar mısın şu kalabalıklara? Bir de etrafında zaten böyle sürekli seni aşağı çekmeye çalışan, böyle laflarıyla, sözleriyle olsun, çalışıyorsan iş ortamında olsun, eğer evdeysen bile işte akraba, eş, dost seni aşağı çekmeye çalışan insanlar olabilir. Negatif insanlarla asla görüşme. Hele ki bu dönemde sen zaten böyle biraz böyle hani yalnız kalmak istiyorsun bilmem ne. Hele bir de negatif insanlarla görüşürsen yani düşünemiyorum bile, görüşme bile hiç. Resmen hayatın değişiyor. Sen aslında neden böyle içine kapanmışsın biliyor musun? Bir değişim dönüşüm sürecine giriyorsun.
Evet, bayağı bir şöyle, evet birazcık sıkıntılı zamanlar var ama ondan sonra eğer hastaysan hastalıklarından kurtulmak. Eğer bir takım korkuların varsa bu korkularından kurtulup bu korkularından sıyrılıp huzura kavuşmak gibi bazı şeyler çıkmış senin karşına. Bir sürü de yolların var. Eğer çalışmıyorsan güzel bir iş fırsatı bile yakalayabilirsin. Burada bak şurada bir isim çıkmış. Böyle Kerim gibi, Kerem gibi. Görüyor musun bak şurada? Hemen burada bir kalabalık var. Birileriyle bir ufak bir kalabalık ortam çıkmış. Hatta buraya bir sen bir telefonla falan çağrılabilirsin. Bak şurada Fatma ya da Fatoş gibi bir isim var. Bu isimdeki arkadaşım için de temiz ve uzun bir yol var. Bu gideceği uzun yolda böyle bir kalabalığa girecek. Evet. Akrep Burcu arkadaşım senin için de sen bak. Şurada görüyor musun? Bak bir omuzunda biri var, bir omuzunda biri var. İki ilişkinin arasındaysan eğer zaten bir tarafı silmek üzeresin. Yani böyle sıkıntılı bir ilişkinin içindesin. Resmen böyle sana artık sıkıntı veriyor. Şimdi böyle senin için de sana sıkıntı veren, senin böyle e, ruhsuzlaştıran bu ilişkinin içinden çıkacaksın. Bu ilişkiden sıyrılıyorsun artık. Ve sen ve böyle senin hayatına böyle çok güzel sürprizlerle dolu, resmen senin ruh eşin hayatına geliyor. Bir böyle kötü giden bir ilişkiden kurtulacaksın ve resmen ruh eşinle tanışacak olabilirsin. Resmen hayatına ruh eşin geliyor ve sana çok iyi gelecek. Şimdi bazı sıkıntılı, problemli olaylar etrafında dönmüş. Yani arkandan işler çevrilmiş, birileri senin arkandan konuşmuş ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kimse kendi ağızlarıyla kendileri itiraf edecekler. Böyle resmen kaderin değişmiş ve böyle oldukça hızlı bir döneme girmişsin. Yani o kadar hızlanıyor ki hayatın, sanki böyle o kadar hızlı akıyor ki yetişemiyorsun yani. Şimdi böyle hayatındaki yanlış ilişkilerden çıkıyorsun ya, bu bir evlilik olabilir ya da bu bir ortaklık olabilir. Eğer evlilikse zaten ruh eşin hayatına giriyor ama ortaklıksa onunla ilgili de zaten kendine göre iyi bir ortak bulabileceksin. İşte arkandan çevrilen işler ortaya çıkıyor. Doğru ortağı ya da doğru eşi bulacaksın. Burada bir ördek çıkmış ve sen onu yakalamışsın. Bak hayallerini gerçekleştirmek için biraz zamanın var ama bunları gerçekleştirebileceksin. Zaten yalanlar, iftira, iftiralar falan ortaya çıkıyor. Aslında senin, herkes kendiliğinden çıkacak. Yani çok da zorlanman gerekecek bir durum yok senin için. Ama senin resmen kaderin değişiyor. Şuradaki ağacı gördün mü? Kocaman bir ağaç ve bu ağacın altındasın. Bak ağacın gövdesine bak, bir elma ağacı gibi, hani böyle top gibi oluyor ya elma ağaçları bak. Kocaman bir elma ağacı sanki.
Ve sen bu ağacın altındasın. Bak ellerine kollarına bak, bir şeylerle uğraşıyorsun böyle. Şurada iri yarı biri var. Bu da seninle birlikte. Ama bak onun böyle omuzunda kazma gibi bir şey var. Bir yeri kazıyor gibi sanki bak. Senin altında böyle iki katlı bir ev var. Bir evle ilgili bir durum. Acaba bir ev mi yapmak istiyorsunuz? Bununla ilgili bir şeylerle mi uğraşıyorsun? Böyle bir şey çıkmış. Bak şurada bir ördek var. Bir, burada kafasının üzerinde bir T harfi var. Bir tarafı ördek, bir tarafı ağaç. Resmen çifte kısmet. Şurada bir dar ağacı kurulmuş. Yani birini kafanda öldüreceksin, tamam mı? Bu sana sıkıntı veren, seni huzursuz eden, sana bugüne kadar huzur vermeyen kimse o senin hayatından çıkacak. Kendini olayların iç yüzlerini çıkartmak için kendini hiç yormana gerek yok. Kendiliğinden zaten çıkacak. Sen sakin ol ve sadece izle. Zaten senin böyle hayatın acayip hızlanmış. Zaten sen kendi hayatına yetişemiyorsun. O yüzden sadece izle. Bir sürü yollar var. Hadi bakalım bir de tabak tabağa dökelim. Bakalım tabağımızda neler var. Hadi bir şey var ya. E, hadi bir dilek tutun bakalım. Bir çevirelim ne olacak. Tutun dileğinizi. İki tane dilek tuttun. Bak iki tane dilek tuttun. Birisi daha hızlı bir şekilde olacak. Birisi de onun arkasından. Bak ilk önce biri sonra biri olacak. İki dilek tuttun çünkü. İnşallah ikisi de olacak ama biri daha hızlı. Şurada bir hemen güzel temiz bir kapı. Hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Sana sıkıntı veren e, terazi burcu ve akrep burcu arkadaşlarım. Sana sıkıntı veren ilişkilerden kurtuluyorsun. Böyle sana bak, senin ikiniz için de söylüyorum. Kim size hainlik yaptıysa, kim arkanızdan iş çevirdiyse, o arkanızdan iş çevirenlerin ne kadar kötü hallerde olduklarını göreceksiniz. Bununla ilgili haberler alacaksın. İlahi adalet diye bir şey var. Bak böyle hafta sonuna doğru da çok rahat, huzurlu ve güzel bir zaman geçireceksin. Biraz gözyaşların var. Evet böyle biraz gözyaşları falan dökmüşsün ama bunları artık atlatmışsın. Şurada gördün mü bir ördek, ördeğin sırtında da yavruları var. Bak burada sen varsın ve ördek sana doğru geliyor. İnşallah hayallerin gerçek olacak. Burada gene bak burada gene bir ördek. İki tane hayalim var. Bak demin dilekte de iki tane tuttun ya. İki tane hayaliniz var. İkinizin de inşallah hayalleriniz gerçek olacak. Şurada biriyle tanışıyorsun. Bak bu senin işte senin ruh eşin. Hayatına girecek olan ruh eşin. Bak sen <laughs> ikinizinki de aynı gibi çıkmış, gördün mü? Sen de burada biriyle tanışıyorsun. Demek ki iki burcunda hayatlarına birileri girecek ve bu hayatlarına giren insanlar onlara çok iyi gelecek.
Evet, arkandan çeviren iş, çevrilen işlerin hepsi ortaya çıktığı gibi inşallah rahata kavuşacaksın. Bak etrafında dönen bir takım böyle dedikodular, sana atılan iftiralar, bir takım böyle oyun çevirenler çok olur. Bak böyle arkandan işler çevirenler, iş yerindeysen ayağını kaydırmak isteyenler falan. Ama ne yapacak? Herkes kendine sıkacak. Sen merak etme. Sen rahatlayacaksın. Hiç üzülme. E, bugünlerde biraz koşturmacalarım var. Belki ailenle ilgili, belki işinle gücünle ilgili, zaten aşk hayatınla ilgili bitmesi gereken bitiyor, bitiyor, gitmesi gereken gidiyor. Onun dışında inşallah işin de güzel olmaya başlıyor. İşte ya tam istediğin gibi bir ortak ya da tam istediğin gibi bir eş ya da sevgili bulacaksın. Maddi açılardan güzel rahatlamalarım var. Hemen böyle önümüzdeki hafta eline geçecek olan bir para var. Bu seni çok rahatlatacak. Burada da birini asmışsın resmen, balon gibi yukarı doğru gönderiyorsun. Artık o gidecek. Bak şurada da bir yol ağzında iki kişi bir konuşma yapıyorsunuz. Bak burada balıklar var. Bu yoldan sana gelecek kısmetler. Bak böyle devlet kapısından beklediğin haberlerin, tazminat gibi. İşte işten ayrıldın, belki bir tazminat alacaksın. Tazminatın geliyor. Şunlar aydınlık kapılar. Korkuların, sıkıntıların, endişelerin hepsi sıyrılıp gidiyor. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak burada da bir kapı var ve kapının önünde kocaman bir koç var. Adak yaptıysan adağın olacak. Burada da sırt üstü yatmışsın artık böyle bu işte böyle hızına yetişemiyorsun ya hayatın. Böyle birazcık yatmışsın, keyif yapıyorsun. Tam da böyle keyif yapacağın zamanlar, zamanlara doğru yavaş yavaş giriyorsun inşallah. Evet, başka da bir şey görmüyorum. Canlarım benim. Hadi bakalım terazi ve akrep burcu arkadaşlarım, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.